yirmi üç yıllık eşimden her zaman darp gördüm. Her zaman darp etti beni. Her zaman psikolojik şiddet uyguladı. İş yerini kapattıktan sonra Covid nedeniyle açalım dedi. Ben de hayır dem-, dediğim için bana bu kötülüğü yaptı. Bu kötülüğü yapmadan önce de üç gün önce beni tekrar çaydanla, dolu çaydanla yaktı. Komple şuralarım yanık içerisinde. Bezmi alemden darp raporu aldık. Fakat gidip cesaret edip şikayet edemedim. Ayın dördünde şehirler arası ulaşım serbest olduğu zaman hemen biletimi kestim. Kaçmak istedim, kurtulmak istedim. Bana plan kurmuş. Silahla beni Zeytinburnu'ndaki dairemizde vurdu. En dip odaya sürükleye sürükleye götürdü ve orada çevire çevire ateş etmeye başladı. Beni ölüme terk etti. Öleceğimi düşündüğüm için de kanımla anne baba beni helal edin, beni Ragıp vurdu, o beni vurdu dedim. Daha sonra oğlumu aramış. Annene git bak istersen onu dövdüm demiş. Oğlum son sürat büyük bir hızla geliyor. Hatta polisler bile onu takip ediyor. O kadar hızla geliyor. on dakika geç kalmış olsa kesinlikle beni kurtaramayacaklar. beş ünite kan verdiler. Oğlumun o anki psikolojisini, o anki bağırmasını, o anki dehşetini, gözlerini hiçbir zaman ömrümün sonuna kadar asla unutamayacağım. Daha sonra saat, gece saat birde annemi babamı arıyor. Gidin kızınızı öldürdüm, cenazesini kaldırın diyor. Çantamdan çantamı ve banka kartımı al, alıyor, götürüyor. Dizlerim, dizlerimden vurduğu için, bacaklarımdan vurduğu için bir türlü ulaşamadım. Telefonumu da almıştı zaten. yirmi üç yıllık süre zarfında defalarca boşanma davası açtım. Ailesini aradım. Beni kurtarın dedim. Ona yalvardım. Hatta bir keresine ayaklarına kapandım. Allah rızası için lütfen beni ne bedeli aldın? Bana bu kadar yirmi üç yıldır sen bana bu acıyı çektiriyorsun. Ya bırak, ya öldür, ya kurtulayım ne olur. Yok dedi. Sana o kadar güzel sürprizlerim var ki hayatın boyunca unutamayacaksın. Seni sakat bırakacağım diyordu. Aldatılmasını gördüm, kumarını gördüm. Yanımda çalışan kızlara tacizde bulundu. Bana çok büyük psikolojik acılar yaşattı. Ve kesinlikle ayrılacağımı, o iş yerinde çalışmayacağımı, sana artık para kazanmayacağımı söylüyorum dedim. O da kalktı beni beş kurşunla giriş çıkış ve damar patladı.
Çok büyük acılar içerisindeyim. Allah rızası için devlet büyüklerine sadece şunu söylüyorum. Derine sadece şunu söylüyorum. Bu adam yakalansın ve bir an önce gereken ceza verilsin. O kesinlikle elindeki kaynağı beni kaybettiği için yarım bıraktığı işi tamamlayacak. Lütfen bunu kurtar, beni kurtarın bundan Allah rızası için.